Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yirmi iki Mart iki bin yirmi dört. Hava soğuk, rüzgar var. Ee, ama baharın gelişinden dolayı arılarımız çok hızlı ilerliyor. O yüzden e, geç kalmamak için arıya çıta vermek için geldim. Yani fazla bir detaylı bakmak iyi olmaz. Ee, daha önceki attığım videoda arkadaşlar bununla ilgili demiştim son çıtayı göstereceğim diye. Şöyle son çıtaya bakalım. Şu arı yoğunluğumuz. Burası da. Hatırlarsanız bu çıtayı ya da e, izlemeyen varsa arkadaşlar bir önceki videoyu izleyebilirler. Bakın bu çıtanın iç tarafında şey vardı. Boştu. Bakalım yavru atmış mı? Elimle açamadım. Demirle açayım. Şimdi bu çıtanın bu tarafı boştu. Bu tarafı ballı polenliydi. Ben de ters çevirmiştim. Evet, hep günlük yavru. Gösterebilir misin İsmail? Gözükür mü acaba?
Bakacağız.
Biraz yaklaştır kameranı, belki gö- görürsün içindeki yavruları. Komple günlük yavru atmış arkadaşlar. Az bir polen var. Bakın bu tarafında polen var demiştim. Hala polen duruyor. Bakın bal kemeri hala duruyor. Yani şu anda arımız aç değil. Bunları yer isterse. Bal kemeri bayağı çok yani. Şu anda arı üstünde. Gösteriyorum. Bakın bal. İhtiyacı olursa buradan yer. Evet, bunu kapatalım şöyle. Bir çıta verecek miyiz? Şu anda değil. Pazar günü vereceğim. Şimdilik böyle dursun. Evet, gördüğünüz gibi bir hamleyle, tamam mı, ana arıya yavru atacak yer açtım. Ve e, yarım çıta diyelim. Çıtanın yarısı, komple yarısı ne oldu? Yavru oldu. Bu bir adım önde olmamızı gösteriyor bizim. Siz de bu tür değişiklikleri yapabilirsiniz arkadaşlar. Evet, bir tane de şöyle son çıta daha açayım. Aslında hava güzel olsa açıp size göstereceğim durumunu da. Hava çok esiyor. Ben şöyle son çıtaya bir bakayım. Şimdi arkadaşlar şuraya bir yandan da anlatayım. Bakın. Aç abi biraz daha. Yavaş yavaş. Şu iki çıtayı arkadaşlar aynı anda attım. Şu iki çıtayı aynı anda attım. Kabarmış petek olarak verdim. Geçen gün iki gün önce baktım, bunlar günlük yavru hatta larva olmuşlar. Yani iki çıta birden atabilirsiniz. Arınız çok güçlüyse. Şöyle bir tane çıkarayım.
Bu en son çıta yanlış hatırlamıyorsam biraz ballıydı. Arı aç kalmasın diye genelde en sona ballı olaraktan bırakıyorum. Evet. Arı bayağı saldırmaya başladı. Bu ballı değil. He. Polenli bir çıta vermişim arkadaşlar. Fazladan. Tamam. Ballı olan bu büyük ihtimalle. Şimdi fazladan çıta veriyorum. Bakın burası ballı polenli ya. Biraz önce göstermiştim. Aynı o da böyleydi. Bakın ballı olan bu şekilde iç tarafa bakıyordu. Boş olan kısım ne yapıyordu? Dışarıya bakıyordu. Yine aynısını yapacağım. Ters çeviriyorum. Polenli olan yer dışarıda kalacak. Boş olan yer içe bakacak. Böylece isterse ana arımız buraya yavrusunu atacak. Evet, fazla açamıyoruz. Çok rüzgar var. Evet, bu da dört çıta. Geçenki videoda bunu da göstermiştik. Evet, geçen videoyu izleyenler hatırlayacaklar. Buna şerbet vermiştim. Poşetle. Ne demiştik? Arımız aç kalmasın, her ihtimale karşı vereceğim demiştim. Çünkü bir tane çıta verdim. Yavru atsın diye. E, yanılmıyorsam öyleydi. Evet, içine kadar girmiştir. Bunları fazla bekletmeyin. Bakın parçalıyorlar sonra. Ön taraftan çıkartmak için uğraşacaklar. O yüzden mümkünse temizleyin. Bir an önce arınız bunlarla uğraşmasın. Kaç çıta? iki, dört, beş çıta. Geçenki videoda ben buna ne yaptım tam hatırlamıyorum ama unuttum. <laughs> Sanırım bir çıta vermiştik. dört mü beş yapmıştım ben bunu. Bir de şerbet vermiştim. Evet. Şerbetimizi verdim. Bir tane de çıta verdim. Her tarafı bakın verdiğim şerbeti atmış. Biraz da kendisi getirmiş olabilir. Parlıyor değil mi İsmail?
Hı hı.
Bakın aynı şekilde burası da öyle. Yani şu bal miktarı bizim arımıza rahat rahat yeter. Bayağı da ağır. Günlük var mı diye bakıyorum.
Bakayım ağır mı?
Heh, bak bakalım. Nasıl?
Ağırmış.
Hı hı, ağır. Benim verdiğimi buraya atmışlar.
Sen
Bakalım şu son çıtayı da açalım. Şuna da bakalım.
Şimdi ben bunu niye vermiştim? Şu çıtayı arkadaşlar. Bakın bu çıtayı vermemin sebebi bunda kapalı yavrunun bol olmasıydı. dört çıtaydı. bir, iki, üç, dört çıtaydı ama yavrusu vardı. Dedim ki şunun bir tanesi çıkarsa buraya takviye olur. Yani arı sıkışmasın. Ben bir adım önde olayım. Yani siz unutmayın, bakın bir adım önde olun. Bugün hava soğuk ama bu arının geri çekilmesi ve yavrunun üşümesi anlamına gelmez. Çünkü içerideki popülasyon çok güzel. Öyle komple yumak oluşturmazlar bu havalarda. Sıkıntı yaşamazsınız yani. Böyle mi almıştım?
Hı hı.
Şimdi şundan çıkacak. Bakın bundan çıkacak arı. Ters almışım herhalde, değil mi?
Evet, ters alın abi.
Şuraya denk geliyor ama ters almışım.
Onu döndür, döndüreceğim abi.
Evet.
Esas sırrı tarafı taraftayım.
Şimdi bunu neden böyle düzeltiyoruz? Çünkü arıyı ezmemek için arkadaşlar. Çünkü şuralarda ana arı ezilebiliyor. O yüzden aldığınız gibi bırakırsanız hem yavrunun düzenini bozmamış olursunuz. Çünkü iki tarafta kapalı yavru. Evet. Kapalı, günlük, larva. Aynı şekilde bakın kapalı, günlük, karışık. Hava güzel olsaydı silkeleyip gösterirdim ama şöyle yapayım. Belki görünmüyordur. Kapalı yavrular. Bakın burada larvalar. Şöyle yapayım. Belki gözükür. Kapalı yavrular. Günlük vardır belki, bilemiyorum. Şimdi ana arı yeni çıkan arıların boşalan yerlere günlük atıyor. O yüzden biraz dengesiz olabilir yavru düzeni. bir, iki, kapalı. İki gün sonra eğer ben buna çıta vermezsem yanlış yapmış olurum. Eksik yapmış olurum arkadaşlar. Biraz da beni göster İsmail. Bakın arkadaşlar, eğer ki ben buna iki gün sonra çıta vermezsem tamam mı? Eksik bir işlem yapmış olurum. Neden diyeceksiniz? Bakın üç çıta kapalı yavru. Görüyor musunuz? Bu belki akşama boşalmaya başlar. Belki gözükmüyordur. Şöyle hafiften elimde benimle şey yapayım. Kapalıları görsünler. Evet, kapalı yavrumuz. Bakın aşağıya kadar, bakın buraya kadar yapmış, atmış. Evet, beni takip eden arkadaşlar bilirler. Ee, ben bal kemerini az tutarım baharda. Bakın şu bal kemeri, bak yiyorlar. Tamam, bal kemerini alıyorlar ki arkadaşlar yavru atacak. Takip edebilirsiniz kendiniz mesela kovanınızda. Bakın buralara kadar bunları yiyip yavru atacaklar. Ama siz şerbet verirseniz, fazla şerbet. Anarımız burada İsmail.
Eğer fazla şerbet verirseniz arkadaşlar yavru alanını daraltırsınız. Bunu yiyip yavru atmak yerine yavruların olduğu yere e, bal atarlar. Gördün mü?
Hmm.
İşte ne kadar ağır gidiyor.
Tutup alsam ne yapabilirler ki?
E, bir şey yapmazlar ya. <laughs> Sakin arı. Yani düzeninizi şey yaparken e, hazırlarken arkadaşlar kapalı yavru, günlük yavru, bunlara dikkat edin. Böyle en son çıtaya kadar da bakın, iyi olur. Çünkü en son çıtada bal mı var, yavru mu var, polen mi var bir görün. Evet, şurada erkek gözleri var. Bakın bu çok kötü bir çıta. Erkek gözleri. Biraz yaklaştırıp içini gösterebileceğim mi oğlum? Senin telefonun güzel çünkü. Bakın şurada bal var. Ama çok ince bir çıta içine doğru çökmüş. Yani bu çok kötü bir çıta. Ama bu tarafında yavru olduğu için hiçbir şey yapamıyorum. Bakın burada da yavru var. Buralarda belki günlük bile olabilir. İsmail burada günlük bile olabilir belki. Ben de göremedim şurada günlüğü. Bu çıtayı bir an önce değiştirmem lazım. Çünkü yavru atamaz buraya. Sıkıntı olur. Bunlar küçük e, detaylar. Bunlara dikkat edin. Evet, yanaştırırken de dikkat ediyoruz. Ana arıyı ezmeyelim. Evet, bir duman alıp geleyim ben. Şurada, şurada var ya, şunlar arada kalacak oraya. Bu tarafa ulaştırdım ben. Tamam. İyi. Evet, şimdi kovana tekrar şerbet vermiyorum. Yeterince balı, şerbeti, yemeği var. Bundan sonra istediğimiz nedir? Yavru atması arkadaşlar. Yani şu saatte Antalya için konuşuyorum. Bizim bölgemiz için. Yani çok güzel yavru atımı var. Mutlaka bunu değerlendirin. Bir tane daha açalım, gel oğlum. Şöyle bir bakıyoruz. Hava soğuk ama son çıtayı görmek istiyorum. Güzel. Görüyor musunuz? Kapalı yavru var burada. Şöyle gösterebilirsen aşağı İsmail. Evet, kapalı yavrumuz. Gözüküyor mu oğlum? Şöyle elimle biraz şey yapayım mı yoksa açayım mı?
Gözüküyor.
Hı hı. Burası kapalı yavru. Şimdi buraya bir tane çıta vereceğim. Ne olur ne olmaz arkadaşlar. Ana arıya yavru atması için yer vermem lazım. Şimdi bir tane çıta alıp gelip geleceğim. Evet, çıtamız. Bakın hafif böyle nektarlı. Nektarı var hafiften.
Boş yerlerimiz var. Bakın hatta burada kapalı sırlanmış balımız da var. Niye böyle veriyorum? Çünkü temizleyecekler. Hani balı yiyecekler. Hem aç kalmayacaklar hem de kabarmış petek vermiş olacağım. Şimdi en son çıtada yavru vardı. Bakın verirken de anlatıyorum. Bakın burası daha burayı temizlemeleri kolay olur. Açık ya. Bakın bu tarafta kapalı var. O yüzden bu tarafı içeriye vereceğim. Bunu ortaya atmıyoruz, tamam mı arkadaşlar? Bu daha dört çıtalık bir arımız. Hemen böyle en sona veriyorum. İhtiyacı oldukça buradan yiyip yavruyu atacaktır. Evet, şu anda bir adım öndeyiz. Evet, programınızı buna göre yapın. Bir adım önde olun. Eğer benim yaptığım gibi yapmazsanız, hani üşür e, ya da iki üç gün sonra vereyim, haftaya vereyim diye düşünürseniz arkadaşlar, siz bir adım geride olursunuz. Evet. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Ee, inşallah güzel ve faydalı olmuştur. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.